Korkma, korkma.
Ben korkmuyorum dostum. Bak sana söyleyeyim mi?
Korkma, korkma.
Ben hazırlıklı gelmedim. Ben korkmam.
Şerefli bir ceza var sonunda.
Ben zaten seni iki bir yendim. Ben zaten seni iki bir yendim.
Türk bayrağını öpüp alnına koyacaksın.
Ben zaten seni iki bir yendim.
Şerefli bir ceza var.
Ben korkmam dostum, korkmam. Rahatına bak.
Şerefli bay.
Ben onu söylemiyorum.
Sen bayrağını öpüp alnına koyacaksın.
Arkadaşlar karşıya spor araba gidecek.
Neyin çelişkisini yapıyorsun?
Bunu söylüyorum size.
Neyin çelişkisini yapıyorsun?
Benim bak burada bana destek veren adam var. Bak yapma diyor bana. Ben değil bak benim destek veren adam bana yapma diyor.
Ben de sana diyorum ki, ben de sana diyorum ki sen kaybetsen ne olacak? Zaten bayrağını öpüp alnına koyacaksın. Sen kaybetsen ne olacak? Ben etek giymeyi kabul ediyorum da sende hiç mi yürek yok?
Karakelle.
Sende hiç mi yürek yok?
Etek giymeyi kabul ediyorsun.
Etek giymeyi kabul ediyorum. Giymezsem namussuzum. Hadi hodri meydan. Sen de bayrağı öpüp alnına koyacaksın. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar sıkıntı yok o zaman, sorun değil.
Ne oldu arkadaşlar arkadaşlar? Hadi. Hadi etek giymeye kabul ettim.
Baba bak ben, ben kimseyi zora sokmam.
Etek.
Bak ben ondan değilim.
Ben kimse için bak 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 kardeş delikanlı gibi konuşuyorum.
Belki sen şu an kendine hediye atıyorsundur. Ben nerede bileceğim? Sen iki yüz K hazırlamışsın kendine.
Sen niye bir şey diyeceğim. Sen niye Türk bayrağını öpüp alnına koymaktan bu kadar e, çelişki düşünüyorsun?
Dostum ben onu söylemiyorum.
Kaybetsen bile kaybetsen bile
Ben kardeşlerimi zora sokmak istemiyorum.
yok yok kaybetsen bile şerefli bir ceza.
Tek bir. Mahir abi bakın şu an içinizden diyorum abi.
Şerefli bir ceza. Bayrağı öpüp alnına Kürt Türk yazdın ya.
Tek gül atar mısınız abi? Bakın girersem tek gül atın. Girmezsem iki gül atın abi. Bak tekrar söylüyorum. Sondur abim. Bak bu sondur. İki gül gelirse sizden girmem. Tek gül sizden birinden tek tek gelirse girerim abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Arda? Arda, ben kimseye güvenmiyorum. Sana bir atasözü.
Tek gül abim bakar mısın? Ee, şu an yazıları okuyamıyorum.
Sana bir atasözü.
Bayağı bir yazı gelip gidiyor da.
Elin ben etek giymeye kabul ettim.
Abi Mahir abi kabul etmiyor.
Sen bayrak öpeceksin.
Mahir abi kabul etmiyor abi.
Bayrak.
Sıkıntı yok. Mahir abi kabul etmiyor.
Niye? Yemiyor mu?
Neyi yemiyorum kardeşim? Adamlar zaten bugün sana sana beş bir fark vurdular zaten sana.
Ben etek giyeceğim diyorum, etek. Ben etek giyeceğim diyorum.
Sana beş bir fark vurdular.
Ben
Onu söylüyorum sana bak.
ben etek giyeceğim diyorum.
Onu vurdular zaten sana beş bir fark vurdular.
Etek. Bak ben etek giyeceğim diyorum.
Baba bak bak ben hazır değilim.
Yanlış anlama, ben delikanlı adamım.
Ben hazır değilim. Yarın akşam gelir misin?
Anladın mı?
Yarın akşam gel abi. Yarın akşam gel. Ya yarın akşam gelir misin?
Ya bayrağı öpüp alnına koyacaksın kardeşim, korkma ya. Korkma.
Yarın akşam gel kardeş. Yarın akşam gel.
Ya ben de sana diyorum ki ya şimdi ya hiç.
Bak yarın akşam bir rövanş. Tek rövanş bak.
Bak
Tek rövanş.
delikanlı ol. Bak delikanlı ol.
Ben delikanlıyım kardeşim. Ben delikanlılığım burada gel ölçemezsin.
Sabahtan beri böyle düşünme. Bak bak şöyle niye düşünüyorsun o zaman?
Aslan kaynar.
Senin bayrağın Türk bayrağı mı? Kırmızı beyaz mı?
Yapma abi. Sıkıntı yok.
Arda senin bayrağın e, yani ne bayrağı? Bu senin bayrağın mı? Bu, bu senin bayrağın mı?
Bir dakika kardeşim.
Sen, sen bu bayrağı kabul ediyor musun?
Red diyenler var, red diyenler. Bak e, az önce beş bir yendim.
Sen bu bayrağı kabul ediyor musun?
beş bir.
Arda bir şey söyleyeceğim sana.
Bak az önce beş bir yendim.
Arda, sen bu bayrağı kabul ediyor musun?
Bak bilginiz olsun.
Bayrağı kabul ediyor musun?
Gireyim mi girmeyeyim arkadaşlar. Şu an bir dakika abi ben e, yarın akşam geleceğim seninle.
Ba- bana cevap ver. Bir dakika bir şey diyeceğim. Bana cevap ver sadece. Bir şey soruyorum sana. Sen bizim bayrağımızı kabul ediyor musun?
Kardeşim ben sana diyorum ki bak şu an e, siyaset yapmıyorum.
Ya bunun cevabını ver.
Siyaset bir siyasi değil bak ben siyaset yapmıyorum ki.
Bir soru sordum kardeş. Çelişkili cevap verme.
Siyasi yapmayalım kral.
Bir tane cevap ver bana.
Rica ediyorum sana bak siyasete girmeyelim.
Arda. Arda.
Siyasete girmeyelim arkadaşlar.
Delikanlı değil misin sen ya?
Ben siyasete girmiyorum.
Delikanlı gibi bir şey soruyorum sana.
Yarışlarda. Arkadaşlar yarışayım mı yarışmayayım mı?
Bir
Evet ya da hayır. Bana bunu söyleyin.
namus.
Evet ya da hayır.
Bak bak.
Çoğunluk neyse ben senin gibi bak senin gibi ben kardeşlerime ben burada ben kendime hediye atmıyorum dostum.
Na
Ben sana yanlış anlama. Bak bunu söyleyeyim sana.
ben de kendime de yapmıyorum kardeşim. Ben kimseye de yapmıyorum. Benim sevdiğim dostlarım, abilerim, kardeşlerim burada.
Arkadaşlar yapayım mı yapmayayım mı? Bana tek bunu söyleyin. Karakelle hazır mısın dostum?
Sen bayrağımızı kabul ediyor musun?
Abi ben siyasete girmek istemiyorum. Senden rica ederim. Bak siyasete girmeyelim.
Yok, siyasetle alakası yok. O zaman şu düetimi kabul et kardeş, yarışmayı.
Bir dakika kardeş. Gir, gir, gir. Yap, yap, yap.
Yap lan delikanlı ol, yap.
Yap, yap.
Ben etek giyeceğim, etek.
Kardeş, evet, evet, gir. Gir.
Giymeyen de namussuz.
Hadi gel kardeş. Gel. Son rövanştı bitsin.
Abi Türk bayrağını öpecek. Alnına koyacak.
Sen kaybedersen etek, etek giyeceksin.
Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım abi. Türk bayrağını öpecek. Bunu kazandığımız dakika Türk bayrağını öpecek.
Sen de kaybedersen etek giyeceksin. Namus şeref sözü verdim.
Ben de kaybedersem etek giyeceğim. O sana Türk bayrağını öptürmezsem ben adam değilim lan. O Türk bayrağını öpmezsen ben adam değilim lan. Tamam mı? O Türk bayrağını öpeceksin. O Türk bayrağını öpeceksin lan. Alnının çatından öptüreceğim sana. Anladın mı? Alnının ortasına vatan yazacağım bugün. Anladın mı?
Doğru.
Abi bak kaybederse sesini çıkacak. Bakın kaybederse sesini çıkacak. Kaybederse sesini çıkacak. Ayar organizasyon abim burada mısın? Kapattım abi. Ayar organizasyon abi hoş geldin. Fark kapanmaz kral. Gitti.
Niye kapattı? Niye kapandı? Niye kapandı?
Kabul et onu, ben kapatmadım. Kabul et.
Kapandı bu, kendi kendine kapandı kardeş.
Bak, tıkla bakayım, üstüne tıkla, üstüne tıkla onun, üstüne tıkla.
Kapandı.
Üstüne tıkla onun.
Kapandı bak demesin kapattı. Ellerim burada bak.
Kardeşim evinde Türk bayrağı var mı?
Yok Allah kardeş.
Yok değil mi?
Ben kapatmadım ha. Bak ben saymıyorum.
Bana bir tane Türk bayrağı getirir misin?
Kendi kendine kapandı. Bak sana söyleyeyim.
Tamam.
Kendi kendine kapandı.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok kardeşim. Yenildiğini kabul ediyorsun zaten. Bitti o.
Yok kardeş ne yenildim? Ben kapatmadım ki. Belki bana spor araba gelirdi burada. Belki son beş saniyede bana spor araba gelirdi.
He?
Belki bana son beş saniyede üç tane spor araba gelirdi on saniyede. Niye, kim kapattı? Niye kapattın ki kral? Yani tek rövanş için mi? Kardeşim böyle şey kabul edemem ben sana söyleyeyim. Bak kendi kendine yine bak, bak şeyini ben kapattım, bilgin olsun. Bak son on saniye kapandı. Belki bana araba gelirdi. Belki bana araba gelirdi yani sen niye kapatıyorsun?
Arda. Arda.
Niye kapandı bu kardeş? Belki son on saniyede bana e, araba gelirdi.
Arda.
Ben hazırlıklı gelmedim kardeş. Sana on kere dedim kardeşim yarın gel. Doğru mu?
Arda.
Yine geldin üstüme kapandı.
Arda.
Belki belki ben kazanacaktım.
Evinde Türk bayrağı var mı?
Belki ben kazanacaktım.
Evinde Türk bayrağı var mı?
Belki ben kazanacaktım Orhan. Belki ben kazanacaktım kardeş.
Evinde Türk bayrağı var mı Arda?
Yok dostum yok. Ben sana diyorum ki belki ben kazanacaktım.
Bak.
Bunu sana söylüyorum.
Bekle, gel buraya kardeş. Ekrana yaklaş, ekrana yaklaş. Sen şerefli bir adamsın.
Abi beni dinle kardeş. Beni dinle.
Ekrana yaklaş.
Belki bana son on saniyede üç tane araba gelirdi.
Bak bak. Sen şerefli bir adamsın değil mi Arda?
Kardeşim kendine iyi bak ya, git Allah'ına. Ne diyorsun ha? Hayırdır ya? Hayırdır, gelmiş kendisi kapatmış bana diyor ki şerefli bir insansın. Ne alaka anasını satayım? Şerefli şerefsizlikle ne anlamı var ya? Araba gelecekti abi, son on saniyede bana araba gelecekti. Niye kapandı bu? Bu ekran niye kapandı? Hediye için mi kapanıyor? Ben rövanş vermiyorum sabahtan. Diyorum ki kardeşim benim şu an izleyicilerim, bak benim izleyicilerim şu an hazır değil diyorum. Senin gibi hazırlıklı gelmedin. Abi belki kendi kendine diyor hediye. Ben nereden bileceğim? Ben zaten beş bir yendim. Bak beş bir zaten yendim. beş bir zaten yendim. on saniye kaldı. on saniye kaldı, kapandı. Niye kapandı kardeş? Niye kap niye kapandı? Bana bunu söyle. Kendi kendine kapatıyorsun hediye için kardeşim, öyle bir şey olur mu hiç? Allah'ın işinizi gücünüzü. Ben beş bir yendim ilk el. beş bir fark vurdum mu? Vurdum. bir bir oldu, o kazandı. Son elde geldi bir bir kazandı. beş bir fark attım. Geçen gün de yedi sıfır yaptım. Gidin ekran kayıtlarına Arda Edeoğlu hashtaglerinden bakabilirsiniz. Ek Arda Edeoğlu hashtaglerine gidin. yedi sıfır bak fark vurdum. yedi sıfır.
Gelsin kendisine güvensin, ben buradayım. Sorun yok. Ulan koyayım. Hayırdır lan, sikerim amına böyle işi ya. Kendisi kapatıyor, bir de bana diyor sen kapatmışsın.
F M mode.
Onu versene bana. Kapat onu, ver bana sen. Onu bir versene bana. Belki bana spor araba gelirdi son on saniyede kardeşim. Öyle değil mi arkadaşlar?